Evet arkadaşlar, bu Nissan Primera araçların bagaj amortisörlerinin kırıldığı yönünde bilgi paylaşmış arkadaşlar. Bu kırılma sebebi arkadaşlar, bunu ben uzun süren bir çalışma sonucunda kendim buldum. Bu bagaj kapaklar arkadaşlar boyandığı zaman, sökülüp takıldığı zaman, şimdi size şöyle göstereceğim. Şu bagaj menteşesinin üzerinde şu plastik parça var arkadaşlar. Bakın. Bakın. Aynı şekilde diğer diğerinde de bu şekilde. Bakın arkadaşlar. Şöyle şuradan gösterelim. Bakın arkadaşlar, şu parça bagaj menteşesine giren plastik, e, alt tarafı yaklaşık iki üç milim kalınlığında. Bu parçalar arkadaşlar, bunları çıkardığınız zaman bagajımız böyle geriye kaçıyor arkadaşlar. Bakın şimdi bu plastik menteşenin üst kısmına dayandı. Şu anda bagaj kapağım ileri gitmiyor. Bagaj kapağım ileri gitmediği için dolayısıyla amortisöre yük binmiyor. Bu plastik parçalar olmadığı zaman bagaj kapağımız ileri gidiyor arkadaşlar. Bunun sonucunda da amortisör kırıyor. Şimdi biraz şöyle detaylı gösterebilirsem. Şimdi bu aracın sağ tarafı arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz e, bagaj menteşesi mekanizması. Bakın şu parça arkadaşlar. Bagaj açıldığı zaman sonuna kadar bu parça şuraya dayanarak bagajı daha fazla ileri götürmemeye sağlıyor. Bu parçaları genelde ustalarımız, kaportacılarımız sökerken kırılıyor. E, yenisi bulunamıyor. Takılmadığı için bagaj kapakları geri kaçıyor. Bu amortisörlerde e, kırılmalar meydana geliyor. E, amortisör işiyle uğraşan ustalara gittiğimizde e, bunlar e, amortisörü bir santim uzun takacaklarını veya bir buçuk santim uzun takacaklarını söylüyorlar.
Tabii ben bu arkadaşlara, amortisörcülere bunu anlatmaya çalıştım ama ben kırk beş senelik sanayiciyim diyerekten e, bizi geçiştirdiler arkadaşlar. Aracımızın e, bagaj kapak amortisör kırılmasının sorunu bu arkadaşlar. Bagaj kapağı aşırı şekilde geri kaçıyor. Bakın şimdi. Bakın plastik. İşte şu anda bagajımızı aşırı şekilde geri götürmüyor arkadaşlar. Böyle sorun olan varsa efendim e, Konya bölgesinde bin bir oto çıkmacı, e, Nissan'cı Mustafa arkadaşımız var. Ben ondan temin etmiştim bu parçaları. Buradan alabilirsiniz arkadaşlar. Teşekkür ederim. Abone olun kanalımıza. Videolarımızın devamı gelecek arkadaşlar. Tamam.